Hepinize merhaba arkadaşlar. Keltoş Kafa kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar hep oyun videosu çekiyordum. Bugün ise sizinle ve de sizinle <laughs> bir iğrenç değişik programı tanıtacağım arkadaşlar. Gerçekten çok iğrenç. Galiba şu dedektör yalan yazıyor arkadaşlar o. Şimdi bakalım, göreceğiz şimdi nasıl bir şeymiş. Bu arada kanalıma abone olup ve beğenebilirsiniz arkadaşlar. Gerçeğe yazalım. Ben şimdi ne söyledim ki şey çıktı. Seni seviyorum. Yalan. Ben onu gerçekten sevmiyordum. Sen tam bir malsın. Oo, gerçek dedi. Vallahi mal dediydim. Senin biri olmaz olsun. Çok iğrenç bir programsın. Bak, gerçekten iğrenç bir program. Senden nefret ediyorum. Evet, gerçek. Her şey gerçektir. Ben şu anda video çekiyorum. Yalan dedi salak. Benim Keltoş Kafa diye kanalım var. Yalan dedi ya. Ne kadar da iğrenç bir şey. Yalan diyor bak. Ben senin ağzını yüzünü kırarım. Gerçek dedi. Kırarım. Arkadaşlar size böyle gerçekten saçma bir şey. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. <clears throat> İyi dersler diliyorum. Başarılar diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.